Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılan çok kolay ve bir o kadar da şık, her türlü örgülerinize uyarlanabilecek kolay bir örgü modeliyle karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zillerini açmanızı, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Gelin birlikte videomuza geçelim. Kolay gelsin. E, modelimiz on beşin katları artı altı ilmek ilave edilerek yapılıyor. Eğer kenar ilmeği de düşünürseniz, eğer kenar ilmek yapmak isterseniz iki ilmek daha ilave edebilirsiniz. Ben elli bir tane ilmek attım şişime ve modelimi kurabilmek için birazcık minik bir e, lastik ördüm. Hemen e, modelimize geçmek istiyorum. İpim önde, ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. İpim arkada, düz olarak örüyorum. dokuz tane düz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç tane ters. bir, iki, üç. dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç tane ters. bir, iki, üç. dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç tane ters. bir, iki, üç. dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın üç tane ilmeğim kaldı. üç tane ters.
elli bir tane ilmeğimizi üç ters dokuz düz şeklinde tüm sıra boyunca tamamladık. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi geldiği yönde üç tane düz, dokuz tane ters. Tüm sıramızı ilmeklerin geldiği yönde üç düz dokuz ters şeklinde tamamlayalım. Örgümün yine ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde de yine üç tane ters, dokuz tane düz. üç tane ters, dokuz tane düz. Şu an örgümüzün ön yüzünün ikinci sırası. Örgümüzün ön yüzünde beş sıra bu şekilde tamamlayalım. Arka tarafı da aynen az öncekisi gibi ilmekleri geldiği yönde tam beş sıra örelim. Tekrar görüşelim. Evet, e, üç ters dokuz düz, üç ters dokuz düz şeklinde e, beş sıra ön tarafı, beş sırada arka tarafını yaptım. Şimdi yine örgümüzün ön yüzündeyken üç tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz örüyorum. üç tane düzümü örmüyorum. Burada şişimi geri çeviriyorum, örgümün diğer yüzünü ve üç tane ters örüyorum. Tekrar örgümün diğer yüzünü çeviriyorum. üç düz örüyorum. Tekrar çeviriyorum. Şimdi iki, ikinci sıra düzüm olmuş oldu burası. Tekrar çeviriyorum. üç tane ters. İkinci sıra ters olmuş oldu yani. Tekrar örgümün ön yüzünü çeviriyorum. üç düz.
Yani dokuz tane düz olan ilmeğimizin kenarlarındaki üç ilmeğimi bıraktım. Sadece ortayı üç düzümü örüyorum. Örgümün arka yüzünü çevirdim. üç ters. Yine örgümün ön yüzündeyim. üç tane düz. Arka yüzdeyim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yani beş tane ön taraf düz örüyoruz burada da. Evet, bu ortadaki üç tane ilmeğimi beş sıra ön tarafı, beş sıra da arka tarafı olacak şekilde ördüm. E, tam burada e, ayraçlardan faydalanacağız. Evde ayracı olmayanlar e, buraya renkli farklı bir ip de takabilirler. Ya da hiç takmadan e, örebilirlerse takmadan da örebilirler. Ben kolay anlaşılması açısından şu an ayraçla devam etmek istiyorum. Bu üç tane ilmeğimi, ortada ördüğüm üç tane ilmeğimi çıkartıyorum. Ayracıma takıyorum. Bunu şöyle aşağı indiriyorum ipiyle beraber. Soldaki kalan bölüme de ayracımı takıyorum. Bu üç tane ayracımızı da taktık. Bunu da böyle aşağı indiriyoruz. <clears throat> Şimdi e, bu bu tarafa, ortadaki ilmek ortada, sağdaki ilmek de sola geçecek. Önce sağdaki ilmeklerimi, şişimdeki üç tane ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Aktardık. Şimdi sağdaki ilmeklerimi sol taraftaki şişime aktardım. Şunu şöyle tutacağım ve önce ortadakini sol şişime aktarıyorum. Ayracımızı açalım.
Evet. Bakın bu da böyle burada altta kaldı. Ortadaki ilmek bunun üstünden geçmesi gerekiyor. Sonra bu ilmeğimi de sağ taraftaki şişime aktarıyorum. Bu ayracımı da çıkartıyorum. Sonrasında bu ortadaki üç tane ilmeğimi de sağ tarafa aktarıyorum. İpim öndeydi. İpimi şöyle yapıyorum ve arkaya alıyorum. Ve e, kalan ilmeğimi, üç tane ilmek var burada. Bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç tane tersim var. üç tane tersimi örüyorum. Ve diğer ilmeklerin olduğu bölüme geldi. Bunlara da aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Ne yapmıştık? Hatırlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek ördüm. üç tanesi sol tarafında kaldı düzlerimin. dokuz taneydi. Hemen tersini çeviriyorum. üç tane ilmeğimi beş sıra öreceğim. Bu ilk ördüğüm sırayı saymayacağız. Evet, üç tane ördüm. Tekrar tersine çeviriyorum. İpimizi burada bırakmıyoruz. Şurada bırakacağız. O yüzden burayı da örüyorum. Şimdi bu kısmı uzadı. Hemen bu kısma ayracımızı takıyoruz. Bunu buradan çıkardım. Şöyle aşağı doğru bırakıyorum. Şöyle aşağıda bıraktım. Hemen e, soldaki üç tane ilmeğime de ayracımı takıyorum. Takarken ilmekleri geldiği şekilde takarsanız eğer e, örgünüzün duruşunda bir bozukluk olmaz. Bunu da aşağı doğru bıraktım. Şimdi e, bu sağdaki ilmeği bu tarafa alacağız. üç tane ilmeğimi.
Şimdi sağdaki ilmeğimi sol taraftaki şişime aktardıktan sonra kısa olan tarafı şu şekilde altta bırakıyorum, elimle tutuyorum burayı ve sonra uzun ördüğümüz kısmı sol elimdeki şişime aktarıyorum üç ilmeğimi ve alttaki kalan soldan gelen kısa ilmeğimi hemen sağ taraftaki şişime aktarıyorum. Buradaki ayracımı da çıkartıyorum. Ve e, bakın buradan örmeden bir uzun olan ilmeğim bunlar. iki, üç tane ilmeğimi sağ taraftaki şişime aktardım. İpim ön tarafta gördüğünüz gibi bu ipimi arkaya alıyorum ve üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve sırada üç tane tersim var. üç tane tersimi örüyorum. Ve diğer model koyma yerine geldik. Burada iki tane daha yer var. Hemen onları da halledelim. Evet, son üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve e, sıramızı tamamladık. Şimdi örgümüzün arka yüzüne geçiyoruz. Örgümüzün arka yüzünde üç tane düzümü örüyorum. üç tane tersimi de örüyorum. Bu üç tane tersim dokuz tane model koyduğumuz bölümün sonda kalan üçü, ortadaki üçü örmeden alacağım. İpimi ön tarafa alıyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi, ortadaki uzun ördüğüm ilmekler bunlar. Örmeden aldım, ipim öndeyken, şey pardon, ipim arkadayken arkadaşlar. İpimi şimdi öne alıyorum ve üç tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düz.
İkinci motif koyduğumuz yere geldi. üç tane tersimi örüyorum. Ve bakın ortadaki üç tane uzattığımız ilmek, ipim arkada. Bu üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi tekrar öne alıyorum ve üç tane tersimi örüyorum. üç tane düz, üç tane tersimi örüyorum. Tekrar motif koyduğumuz yere geldik. İpimi arka tarafta üç tane düzümü, pardon tersimi örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka kısmında <clears throat> sadece bu kısmı farklı. Sonra ilmekler geldiği yönde devam edecek. üç tane düzümü örüyorum. üç tersim örüyorum. İpimi ilmeklerin arkasına attım ve üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum ve üç tane daha ters örüyorum. üç düz. Bakın motifimiz çıkmaya başladı. Şimdi örgümüzün yine başına döndük. İşlemleri tekrarlayalım. Örgümüzün biraz ilerlemiş halini hep birlikte görelim. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.